Merhaba Kürt Gencin. Siz de biliyorsunuz yaklaşık birkaç haftadır video çekmiyorum. Yalnız böyle haberlere bakarken bu Mehdi Öztüzün olayına denk geldim. Dem Parti ve Mehdi Öztüzün. Çok ilgincime gitti. Böyle dikkatimi çekti. Normalde ben gündemi takip eden biri değilim. Çok bakmam kim ne demiş, ne yapmış. Yani Türkiye'de e, siyaseti ta- takip etmenin bir anlamı yok. Haberleri izlemenin bir anlamı yok. Çünkü e, Türkiye'nin dinamikleri kendi içinden üretilen dinamikler değildir. O dinamikler olmadığı için onu takip etmenin bir anlamı yok. Türkiye'de şeye bakacaksınız. Ekonomisine bakacaksınız, askeriyesine bakacaksınız, bir de jeopolitiğine bakacaksınız. Türkiye'de siyaset bu üçüdür. Başka yoktur. İç dinamik diye bir şey yoktur Türkiye'de. Yani Kürtler de iç dinamik değildir. Kürtler e, Türkiye'de herhangi bir şeyi içten değiştiremezler. İmkansızdır bu. Türkiye on altı devletin yan yana gelerek kurulduğu bir ülkedir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Ki bin dokuz yüz yirmi üç yılında yirmi yirmi beş devlet vardı. on altı devlet dünyanın yüzde seksenine denk geliyor. yüzde doksanına. Dolayısıyla Türkiye dışarıda, dışarını, dışarıdaki dinamiklerle kurulan bir ülke olduğu için ve hala o dinamiklere biat etmek zorunda kaldığı için içeride ne yaparsanız yapın. Hiçbir şey değişmez Türkiye'de. Yani yapmanın bir anlamı yok. Türkiye'de siyaset üretmenin, e, siyasi mücadele yapmanın, baş kaldırmanın izin vermezler size. Yani başka yolları var. Onu ayrıca konuşuruz. Ama e, iç siyasetin hiçbir anlamı yoktur. Dolayısıyla onu takip etmenin bir anlamı da yoktur. Yani bu niye söylediğimi söyleyeyim size. Çünkü ben takip etmiyorum. Türkiye'de ben sadece ekonomiyi takip ederim. Türk ordusu nerelere gitmiş ona bakarım. Yani kimlerle ilişkilidir. Bir de bu dış siyaseti, e, jeopolitiği ne durumdadır ona bakarım. Başka da hiçbir şeye bakmam. Şimdi bu e, e, haberlere işte böyle bir göz ucuyla bakınca Mehdi, Mehdi Öztüzün ve Dem Parti olayına denk geldim. Böyle ilgincime gitti. Bir bakayım dedim ne, ne olmuş diye. E, görünen o ki işte bu insan Mehdi Öztüzün e, Batman'da bir tane yerel futbol e, maçına katılmış. O sırada da yanına biri bir Hüdaparlı gelmiş. Birileri de onun fotoğrafını çekmiş. Sonra da merkezden, Dem Parti'nin merkezinden vay sen misin e, Hüdapar'la bizim Kürtlerin kanına giren insanla e, fotoğraf çektirirsin, vay seni hain deyip bu insanı saf dışı bırakmışlar. Yani ihraç mı edilmiş onu da bilmiyorum yani. Sadece bir şeyler olmuş yani saf dışı bırakılmış. E, şimdi bu hikaye benim çok ilgincime gidiyor. E, şimdi şu soruyu sormak lazım. Bu insan isteyerek mi Hüdapar'ın yanına girmiş? Hayır. İsteye yani Hüdapar'ın binasına mı gitmiş? Hayır. Dışarıda bir yerde rastlaşmışlar. Organize olunmamış bir şekilde. Yani bu insan içinden organize, bu insan için organize olunmamış. Başkaları organize etmiş olabilir bunu. Yalnız bu insan bu organizasyondan habersiz.
Bir yerde bulunmuş, fotoğrafı çekilmiş ve DEM Parti bunun devre dışı bırakmış. Şimdi bu olaya iki, iki açıdan yaklaşabilirsiniz. Bir, dersiniz ki iyi de kardeşim, e, demek ki eğer bu böyle olabiliyorsa ben, ben bir Hüdaparlı olarak ya da DEM Parti'nin karşıtları olarak şunu yaparım. Nerede aday varsa sonuçta o insanlar bir bakkalı ziyaret ediyor, şunu bunu ziyaret ediyor. Oraya bir tane Hüdaparlı gönderirim. Sonra da bir tane eleman gönderirim fotoğrafını çeksinler diye. Fotoğrafını çekerim. Aha bak bunda fotoğraf var. E bunu da de, saf dışı bırakın derim. Dolayısıyla ben DEM Parti'nin karşıtı olarak kimi beğenmezsem DEM Parti içerisinde giderim bu senaryoyu uygularım. E bu bu anlama geliyor. Yani bu insan isteyerek gitmemiş. Başkalarının iradesine, ira, başkalarının iradesiyle kurulan bir oyunun içinde iste, istemeyerek ve bilmeyerek yer almış. Ve siz de bunu devre dışı bırakmışsınız. O zaman ben DEM Parti istediğim herkesi devre dışı bırakabilirim. Çünkü bana koz verdiniz. Ben artık sizin bu zeka seviyeniz, zeka seviyenizin ne olduğunu biliyorum. Ben de bu zeka seviyesine göre bazı senaryolar kurarım. Hangi rakip benim karşımda güçlüyse DEM Parti içerisinde ben onu bu, bu kumpasa getiririm. O devre dışı bırakırım. Demek ki DEM Parti'nin zeka seviyesi bu. Yani bence geri zekalıya denk geliyor. Yani senin e, elemanlarından biri istemediği bir senaryo içerisinde bulunmuş ve, ve kendisi de fotoğraf çekmemiş. Gitmiş başkaları çekmiş. E, ve siz de onu devre dışı bırakıyorsunuz. Şimdi bu zeka açısından hani DEM Parti'nin zekasını hani her şeyi kabul ediyoruz. Tüm argümanları kabul ediyoruz ve istedikleri gibi olduğunu varsayıyoruz. Bu olay Dem, DEM Parti'nin zeka seviyesinin ne kadar düşük olduğunu, yani geri zekalı seviyesinde olduğunu gösteriyor. Diğer açıdan bakalım. DEM Parti içinden birileri buna kumpas kurdular. Yani DEM Parti bu kadar geri zekalı değildir diyelim. DEM Parti içinden birileri buna niye kumpas kurarlar? Şundan ben bilmiyorum yani. Ben sadece aklımı kullanıyorum. DEM, DEM Parti içinde bazı klikler vardır. Bu da kliklerden birinin tarafındadır. Güçlü olan klik, yani yönetimi, yönetimi elinde bulunduran klik, bu zayıf olan kliği bir şekilde devre dışı bırakmış. Biraz daha derinine gidelim. Güçlü olan ve zayıf olan kliğe bakalım. Güçlü olan klik, hani bunlar hep varsayım. Yani akıl yürütme. Yani mantık araçlarını kullanıyorum. Elimde çok veri yok. Ee, DEM Parti merkezinde güçlü olan kimdir? Yani Kürtler midir? Yoksa bu solcular mıdır? DEM Parti şu an Türk solu tarafından yönetilen bir devlet partisidir. Yani alt tabanı Kürttür, üstü, üstü Türktür. Dolayısıyla üst, üstteki Türk akıl, alt tabandaki bu Kürt e, aklını devre dışı bırakmış. Devre dışı bırakmak istemiş. Yani bu da akla yatkın bir şey. E bu açıdan bakınca yani zeka olayından değil, hani birinci senaryoda DEM Parti'yi geri zekalı ilan ettik. Ki bence yani gerçeklik payı var. Bu senaryodan baktığınızda ise Dem Parti geri zekalı değil, üsttekiler biraz akıllı. Yani devletin hizmetinde olan e, Türk solu ve onun Kürt yanaşmacıları e, zekalarını kullanmışlar. Kendilerini bir şekilde e, zayıf gördükleri gibi bu klik e, elemanını devre dışı bırakmışlar. Bu da e, olabilir. Bu da olası senaryolardan biri. Bunlar ama hep şeydir, e, yani koridorlar arasında ne oldu tartışmasıdır. E, ben o tartışmaya girmek istemiyorum. Ben günlük siyaseti ta- e, takip eden biri değilim. Şimdi biraz daha dışarıdan bakacağım olaya. Bir Kürdistan milliyetçisi olarak bakıyorum şimdi olaya. Bu iki senaryoda Kürdistan milliyetçisinin zararınadır. Kürdistan milletinin zararınadır. Ya Dem Parti gerizekalı seviyesindedir. Kürdistan milletinin işine yaramıyor. Ya da Dem Parti içerisinde bazı akıllılar var. Bunlar Türk soludur. Kür, Kürdü bir şekilde e, oyuncak haline getirip e, al bunu, bunu devre dışı bırakalım, bunu da içeride bırakalım oyununu oynuyorlar. Bu her iki senaryoda Kürdistan milletinin zararınadır. Ben bir Kürt e, vatanseveri olarak, Kürt milliyetçisi olarak bu olaydan şu sonucu çıkardım. Dem Parti hangi senaryo geçerli olursa olsun Kürdistan milletinin hizmetinde değildir. Kürdistan'ın çıkarlarını e, göz önünde bulundurmuyor. E, ideolojik saplantılar ikinci senaryo ya da gerizekalılık saplantıları birinci senaryo. E, bu iki senaryo, gerizekalılık saplantılarından birinden dolayı Kürdistan milletinin çıkarının zararına çalışıyor. Ne diyebiliriz? Biz Kürt milliyetçisi olarak, Kürdistan ulusçusu olarak, Kürdistan vatanseveri olarak Kürdistan milletine şu çağrıda bulunabiliriz. Yani şu önermede bulunabiliriz. Benim çağrıda bulunacak bir ne gücüm var ne de başka bir şeyim. Görünen o ki Dem Parti sizin bildiğiniz Dem Parti değil. Hangi senaryo geçerli olursa olsun. Görünen o ki Dem Parti Kürdistan milletinin hizmetinde değil. Hangi senaryo geçerli olursa olsun. Görünen o ki Dem Parti Kürdistan'ın kazanımlarına hizmet etmiyor. Kürdistan'ın verdiği binlerce şehide, şehidin yolundan gitmiyor. Kürdistan annelerinin gözyaşlarını dindirme çabasında değil. Kaybettiğimiz yüz binlerce gencin e, e, yüz binlerce gencin ahını tutacak durumda değil. Yani başka kelimeler var söylemek istemiyorum ama en kibarı bu. Yüz binlerce kaybettiğimiz gencin ahını tutabilecek durumda değil. Ben buradan bu sonucu çıkarıyorum. Yani İngiltere'de yaşayan bir Kürdistan milliyetçisi olarak haber göz ucundan baktığımda çıkardığım sonuç bu. Dediğim gibi ben öyle günlük siyaset ve günlük yorum yapan biri değilim. Ama burada Kürdistan milletinin çıkarına ya da perspektifine hizmet edecek bir bakış açısı olduğu için bunu size anlatıyorum. Bakın size şunu, size şu haberi veriyorum. Bu olay gösteriyor ki Dem Parti Kürdistan milletinin hizmetinde değildir. Ya gerizekalılık seviyesinde hizmetinde değildir ya da birileri akıllıdır Dem Parti içerisinde, o da Türk solcularıdır. Ee, bu Kürdistan, Kürdi kanadı ya da Kürdistan, Kürdistan'ı gütmüyorlar çünkü. Kürdistan kurma amaçları yok. Bu Kürdi kanadı bir şekilde devre dışı bırakıyorlar. Bunun farkına varın. Bu Dem Parti dediğimiz, yani T ile başlayan bir kelime söylemek istemiyorum. Yani onu söylemenin bir anlamı yok. Bu Dem Parti dediğimiz T, T partisi yani Kürdistan milletine hizmet etmiyor. Evet, diyeceklerim bu kadar. Hepinizin gözlerinden öperim. Bici Kurdi Kurdistan.